Manjaro için genel tepki hala devam ediyor mu? Reddit'te çok olumlu yorumlar okuyorum Manjaro hakkında. Ya son zamanlarda bir mevzusu olmadı Erdinç. Yani ola, ola da bilir şimdi geçmişteki olaylarına bakarak. Son bir yıldır herhalde bir <laughs> bir tanesi de vardı. Manjarno diye. <laughs> O siteye bakalım bir. Son zamanlarda benim bildiğim e, bir problem olmadı. Bakalım bir Desktop Right diyelim. En son yedi yüz on dört gün on sekiz saat elli sekiz dakika önce Manjaro bir e, skandal yaşamış abi. yedi yüz on dört gün, yani birkaç yılı geçmiş. E, iki yılı geçmiş en azından. Şey olarak e, olay konusu olarak. Yani en son olan olayları buradan okuyabilirsin. Ya Manjaro aslında kötü bir dağıtım değil. Ama sadece bazı olayları ek ek, yani sürekli sürekli aynı hatalara tekrar tekrar düştüler. E, dolayısıyla insanlar artık bıktı yani. Aur'u iki üç defa DDoS'ladılar. Ya adam hani Aur'u iki üç defa DDoS'ladılar ya. Yanlışlıkla oluyor ama yani abi yanlışlıkla bir defa yaparsın. Hadi iki defa yaparsın da tamam artık yani. Artık bilerek mi? Bilerek değil ama yine de olmaz ya. Aynı hatayı düşmezsin. Kaç defa S S L sertifikaları falan bitti. Manjaro aslında kötü bir dağıtım değil ama e, biraz üst üste aynı hataları yapınca bir nefret topladı üzerinde, öyle söyleyeyim. En sonunda yedi yüz on dört gün diyor. Eh, problem olmasa gerek. Kullanabilirsiniz yani. B T T'den tartışmayla Manjaro'ya Manjaro geçtim, çok iyi. Vale Cuenta. on ay üyemiz, desteğin için teşekkürler. Ee, tartışmayla geçtiniz. Allah Allah. Manjaro tartışması döndü yani. Güzel abi. Ya hoşuna gidiyorsa ne ala. Manjaro bence kötü bir dağıtım değil. Geçmişte yaptığı kötü hamleler oldu. Umarım tekrarlamazlar. Geçmişte yaptıkları gibi. <laughs> Geçmişte tekrarladıkları gibi umarım tekrarlamazlar. Onun dışında bir sorun yok bence.